Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yeni aldığım eve gideceğiz. Şurasına adres verdiler. Aa, krallar 45 40 getir. Lan burada arsa var. Sürüş yolu alalım. Paramız yok. Zengin olduk. 50 dolar. Toprak alalım. Güzel bu yol. Sevdim. Paramız kalmadı. Aşklarını da alabiliyoruz. Böyle. Bas gaza, bas gaza. Daha buraya neler alacağım neler. Şimdi espri yapanlar vardır. Neler alacaksın diyenler. Bence süper bir ev oldu. Sizce? Burası neresi? Aa, mega köşk. Plaj evi. En sonunda sahilde bir ev. Biz mega köşkün %1'ini yapmışız. O zaman para yağmuru yapalım. Koş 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 koş. Pencere al. Hani nerede pencere? Duvar alalım. Buna yetmedi, buna yetiyor paramız. Yok la, ben 102 TL diye gördüm ben bunu. Para acayip yükseliyor yalnız. Buna yalvaracağım. Bana para ver, bana para ver. Hadi bakalım. Koş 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 koş. 1000 TL'm oldu. Onu almayacağım, bunu alacağım. Buna bile param yetmiyor.
Birazcık param var. Altı üstü 1096 TL'm var. Wow. Aa, bu ucuzmuş. Batırdı beni la ucuz dediğim. Arkadaşlar, çok gülen çok ağlar. Yani tüm YouTuber'lar gülüyor, biz ağlıyoruz. Ama görecekler onlar. Ünlü Ferit'in yazdığı bir söz vardır. O da çok gülen çok ağlar. Göreceksiniz oğlum, hepinizi geçeceğim. Koş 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 koş. Aa, bu bizden biri mi? Bizden biri ise kabul edeceğim diyecektim de. Neyse ben göndereyim onu. Bunlara göndereyim. Şuna göndereyim. Tamam. Kabul etti. Oo. Şey diyeceğim, bunlar bizi izleyenlerden mi? Bir tek bu şuradaki kabul etmedi de iki kişi kabul etti. Zaten topu topu 4 kişi oynuyoruz. Ve arkadaşlar yaklaşık bir saat önce YouTuber Bobby oyunda çanta alalım. Pencere alalım o zaman biz de. Buna da yetiyor paramız. Hep paramız bir. Sanki ev diye değil, villa yapıyoruz. Paramız ikide bir bitiyor. Neyse. Para birikirken ben de video açılışı yapayım. Video açılışını nereden yapabilirim? Şuraya çıkabilirsem. Çıkamıyorum. Buraya çıkamıyorum. Yanlışlıkla pencere satın aldım. Bu çantaları çok merak ediyorum. Bu ne?
Bu neyi temsil ediyor? Şunu seçtim. Hiçbir şey. Şöyle video açılışını nerede yapabilirim? Nerede yapabilirim? Kapının üstüne çıkabilir miyim? Hayır. Oha. Kapı beni yutacak. Şunun üstüne çıkabilirim herhalde. Şunun üstüne çıkalım. Şöyle kamerayı uzaklaştır. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta bir tane villa yapacağız. Az önce durakladım. Şey yaptım. Bu arada bu ne? Bugün sizinle birlikte bir villa yapacağız ve bunun devamı da gelecek. Toplamda plaj evi bir tane daha. 4 bölüm olacak. Hadi izleyip görelim neler olacağını. 100 kere aynı kelimeyi söylüyorum. Neyse. Kamerayı ben aldım. Koş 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 koş. Biraz para birikmesini bekleyeceğim. Hala param yetmiyor. Sana yalvarmamı mı istiyorsun? Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz? <laughs> Bakın. Sinirliyim. Ne kadar sinirliyim görüyor musunuz? Yorumlara beyinsiz olduğumu yazın. Daha doğrusu kendine kral diyen arkadaşım beyinsiz. Şuna bakın. <laughs> Bir şey söylemeyin. Evin içini gezelim. Duvar alacağım. Duvar, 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 duvar. Garaj kapısı.
İnanamıyorum. 2 TL'm kaldı. Şuna bakın. Bunu açabiliyorum, süper. Neyse şuradan kapı var hemen. 2 TL'm kaldı. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini, ünlü oyunları çekmemi istiyorsanız. Bu arada bugün tam 10.000 kişilik bir aile oldu. Yani 10.000 kişi olduğumuzu gördüm. Yani tam 10.000 kişi olunca gördüm. Arkadaşlar süpersiniz. 25.000 dolara ihtiyacım var. Yani abone geldikçe biliyorsunuz sizde para geliyor. Ve biz de telefonlarla çektiğimiz için videoları fazla şey de bilmiyoruz. Kısacası daha kaliteli videolar gelecek. Ve ben arabamı koymak istiyorum. 25.000 dolar lazım. Evet, bir sessizlik oldu. Paramızı çekelim ve bekleyelim. Oo, bekle beni dostum. Sana ben göstereceğim. Ya oydu ya da oydu, bu kızdan şüphelenmiyorum. Karşınızda ünlü YouTuber var. Böyle ünlü YouTuber'ın. Ne oluyor lan burada?
Para birikene kadar beklemek zorundayım. Arkadaşlar, video çekiyorum sandım, çekmiyormuşum. 38.000 dolarımız oldu. Burayı böyle tamamlamış oldum. Işıklar. Bunu da koyalım. Büyük kanepe. Şömine alalım. Çanta almaya yetmiyor dostum. Işıkları kapatalım. Süper. Az önce bir asker beni kaçırdı, inanamıyorum. Tüm ışıklarını kapattım, zilini çaldım, kaçtım ben de. Bakın burada oluyor. Koş. Bakın. Çanta dediği bu mu? Ama böyle çanta olmaz olsun. Evet, paramız hiçbir şeye gene yetmiyor. Neyse. Koş, koş, koş. Biraz daha alalım. 6000 TL'miz oldu. 6000 dolar. Zemini alalım. Duvar. Paramız yetmiyor. Koş. Burada ne varmış? Ah. Az önce bunu alamıyordum. Ama biz de bunu alırız. Sayaç. Açıl susam açıl. Ben Ali Baba. Koşalım.
Arkadaşlar şimdilik ev böyle oldu. Ama gelecek videoda tamamlayacağıma söz veriyorum. Ve arkadaşlar abone olduğunuz takdirde bu arada yapacağım bu evi beğenirseniz, yani oyunda hediye ediliyorsa bitirdiğimde görüşürüz. Bay bay.